İstediği kadar olsun. Yani o fiziksel olarak dinlenmeyi söylüyor. Ben mental anlamında söylüyorum.
He.
Yani Bodrum maçına böyle çok odaklanmayan milli takım dönüşü bir sıkıntılı Galatasaray gördüm ben.
Evet.
Ama Galatasaray'ın en büyük farkı da bu bak. Galatasaray bugün iyi oynadı mı oynamadı. Evet goller kaçırdı, zaman zaman iyi oynamadı. Ama Galatasaray şampiyon olduğu zamanlara bakın. Mühim olan şampiyonluk yarışında bir şeye atlıyoruz biz.
Kötü oynarken kazandık.
Kötü oynarken maç kazanacaksın.
Doğru, doğru.
Galatasaray kötü oynadığında maç kazanıyor. Sonuçta Galatasaraylı oyuncular bir makine değil, bir robot değil. Evet yeri geldiğinde kötü oynayacaklar, sıkıntılı olacaklar saha içinde. Belki istedikleri organizasyonu yapamayacaklar, pozisyonu üretemeyecekler. Ama Galatasaray takımı bir şekilde gol atıp ve de o maçı kazanmasını biliyor. Geçtiğimiz sezonlarda hatırlarsan, hele Okan Buruk'un ilk geldiği sezon hatırlıyor musun? Yani Gomis de vardı. Giriyordu 90. dakika, 3 dakika sonra gol atıyordu. Kimse sezon bittikten sonra, şampiyon olduktan sonra ya Galatasaray çok kötü oynadı. Mesela bir Antalya maçı hatırlıyorum o zaman. Yani 90 artı da attı.
90 artı da hatırlıyorum.
Onun için Galatasaray zaten oyun kalitesi olan bir takım. Saha içinde ne oynadığını bilen iyi bir takım. Bugün kötü oynadı. Evet rüzgar vardı. Bodrum tam yazlık yer. Ülkedeki en güzel yazlık yerlerden biri. Onun belki rehavetine kapıldı.
Yaz havasına mı girdi?
Olabilir, bunlar futbolda var. Ya sonuçta Galatasaray'ın en büyük özelliği bu. Fark yarattığı bu. Kötü oynadığı zaman diğer takımlar puan kaybediyor, mağlup oluyor. Hatta iyi oynadığında bile kaybedenler var şampiyonluk yarışında. Galatasaray zaten iyi oynadığında maç kazanıyor.
Tabii.
Kötü oynadığında da Galatasaray bir şekilde saha içinde 3 puan almasını biliyor. Sahada bir tek Galatasaray'dan iyi oynayan hemen hemen oyuncu vardı. Bana göre Saray'dı.
Doğru.
Derli toplu takımı toparlayan tek oyuncu vardı. Ama dediğim gibi Galatasaray takımı saha içinde galip gelip 3 puan alıp aynı şekilde zirve yarışında hem liderliğini devam ettiriyor hem de moral motivasyon açısından da böyle kötü oynadığı bir maçta sonra 3 puanla İstanbul'a dönmesi önemliydi.
Hocam sen seyrederken maçı Galatasaray bu maçı 1-0 kapattı diyebildin mi?
Hayır.
Tamam hocam, o zaman buna Galatasaray kazandı diye direkten dönen top gol olsa olsun hocam yani.
Ama ya bir tane direkt ama bak sen olsa diyorsun. Peki tamam çok güzel söylüyorsun. Şalay, Osimhen, Batshuayi o golleri atsa o 90.
Evet. Evet.
dakikadan önce sen de o da atsaydı Bodrum direkten dönen atsaydı.
Atsa hocam, atsaydı. Anlatamadım. Bodrum'un gücü yok.
Sen şimdi bak olabilir.
10 kişiyle Bodrum o pozisyonu buluyorsa hocam ben Galatasaray tartışırım savunmasını, kusura bakma.
Bak Levent abi 10 kişiyle bulduğu direkten dönen top. 10 kişiyle sen Ziyech'le fişi çekeceksin.
Evet. Evet.
Şalay ile, Batshuayi ile, Osimhen'le bu ara maç 90. dakika attığı mesela dediğin doğru attı Gökdeniz golü 5-1'di maç. Normal atsa. Şimdi Galatasaray'ın kaçırdıklarını sen diyorsun ki atsaydı şeyin girseydi diyorsun Bodrum'un.
Hocam Galatasaray'ın 10 kişi kaldıktan sonra size şöyle katılıyorum. Rakip kalede pozisyon bulmasını doğru buluyorum fazlasıyla.
Evet çok net boş kalelere buldu.
Çevirememiş ama 10 kişi kalmış bir takımın son 5 dakikada uzatmada 90 ve küsurda yakaladığı pozisyonlar Yani eğer bir tanesi gol olsa bugün Galatasaray takımı tartışılır hale gelecek fazlasıyla ya.
Evet. Oğlum verir. Ya tartışıldı derken evet kötü oynadı, puan kaybı denir.
Evet.
Ama bir şey söyleyeyim mi? O ister istemez 3-4 tane net pozisyon kaçırıyor Levent abi Galatasaray.
Ben Okan Hoca'nın açıklamasını bekliyorum ne diyecek diye.
Bak şimdi bak Galatasaray fişi çekeceği zamanlarda golü kaçırıyor.
Evet.
Arkasına o ister istemez 1-0 hani Bodrum öne çıkıyor. Artık yani 90. dakika diyor ki yani atacaksam atacağım, yersem de yerim zaten. Orada bir tane pozisyon bulması, o karambolü yaratması gayet doğal. O kadar da anormal değil. Her takım dünyanın en iyi takımında o krizi son dakikalarda 10 kişi oynayan rakibine karşı sıkıntı yaşar. Mühim olan burada Galatasaray'ın ciddiyetsizliğine ikinci golü bulmaması.
Hocam ben de diyorum bir golü attı, 3 puan kazandı. Benim bakış açım bu. Ben oyunun bütününde ikinci yarısında Galatasaray üstünlüğünü kabul ediyorum. Ama sonuçta tabelada Galatasaray 1, Bodrum 0 yazıyor.
Bak Galatasaray çok doğru söylüyor.
Son dakikada direkten dönen bir top var. Galatasaraylı oyuncular yüksek maliyetli oyuncular.
Galatasaray'ı sen genel oyunundan memnun musun Levent abi?
Efendim?
Galatasaray'ın genelde Avrupa ve Türkiye...
Bu maç hariç.
Hayır bu maça genele bakıyoruz.
Evet.
Memnun musun?
Memnunum.
Tamam, memnunsan böyle maçlar ara sıra olacak sıkıntılı. Şampiyonluğa giden bir takımın geçtiğimiz sezon ve ondan evvelki sezonda böyle sıkıntılı maçlar oldu mu oldu. Hatırlıyor musun onları? Bitti. Şampiyonluk kupasını aldı Galatasaray.
Hocam sen teknik direktörlük yaptın. Çıkar Okan Buruk derse ki bu maç bizim için zor.
Evet.
Konsantrasyon konusunda sıkıntı. Geldik, dinlendik, hazırız. Bir tek rüzgar var. İkinci rüzgarla oynadın. 5 tane şut attın mesela. Daha fazla atabilirdin.
Levent abi bunu dinlenmeyle açıklayamazsın. Bunu mental olarak.
Tamam.
Mental olarak hazırlanmalı Galatasaray.
O zaman sen hoca olarak bunu tespit edeceksin hocam.
Hani fiziksel dedi milli takım mesela o mental, o da herhalde olmuyordu.
Tamam. Tamam.
Saha içine girmeyen bir türlü maç bitimine kadar çoğu Galatasaraylı oyuncu vardı. Ama az önce dediğim gibi Galatasaray'ın bu özelliği kötü oynadığını geçtiğimiz sezonlar hiç hatırlamayacağımız maçlar vardır. Galatasaray ama sonuçta bir bakıyorsun kupayı kaldırıyor Mayıs sonunda. Ona bakmak gerekir.
Peki şöyle değerlendirebilir miyiz Şenol Hocam? İki farklı görüş var. Levent abi diyor ki yani bu oyun acaba ilerisi için bir tehlike sinyali olur mu? Reha Hocam da yani kötü oynarken kazanan Galatasaray normal oyunuyla zaten çok rahat skor alıyor. Bardağın dolu tarafı boş tarafı durumu. Biraz daha bu oyunun devam edip etmeyeceğini mi acaba beklemek lazım? Bugünkü bir herkesin kötü olma hakkı var değerlendirmesiyle geçilebilir mi?
Ben ikisinin de söylediğine katılıyorum. Yani ikisi de doğru bir yaklaşım. Olayın şimdi bir de öbür tarafına bakmak lazım. Şimdi Galatasaray tarafından baktığınız zaman iki söylemde doğru. Ama bir de Bodrumspor tarafından bakmak lazım. Bodrumspor da sahaya da çok büyük bir direnç koydu. Çok yani ben Galatasaray'ı yenerim havasında çıkmadı. Ben Galatasaray'dan bir puan alabilirim mi taktiğinden Volkan Demirel o sahaya çıktı ki bugün inanılmaz bir mücadele verdiler. Ha bir de Galatasaray'ın şu tarafını mesela ben eleştirebilirim. Ya Okan Hoca durup dururken şimdi sen Icardi, Osimhen varken 3-5-2 oynuyordun, çift forvet oynuyordun. Ya bugün ne oldu da mesela Metehan'la başladın falan. Bodrumspor senin ayarında bir takım değil, gücünde bir takım değil. Senin oyun gücünde kuvvetli, skor gücünde kuvvetli. Böyle sonra Metehan'ı devre arası çıkardı, dörtlüye döndü. Rakip de 10 kişi kalınca zaten oyunun gidişatı belli oldu. Ama 10 kişi oynayan Bodrumspor'un ortaya koyduğu direnç bence takdire şayan olması lazım. Galatasaray tabii ki kötü oynayacak. Ama Levent Tüzemen'in söylediği gibi de bu tür maçları biz bekliyoruz zaten. Olacak öyle her maç. Çünkü yük bindiği oyuncu sayısı aynı. Galatasaray'da geçen seneki gibi öyle kulübeden gelip de fazla etki yapabilecek oyuncu sayısı geçen seneki kadar fazla değil. Fenerbahçe maçında ne gördük? Mesela Mourinho kendine gelmiş. Mesela Mert Hakan'ı oynattı, Oğuz Aydın'ı oynattı. Bugün damgasını vurdular. Ama bu nereden başladı? Bir Zenit'te yapılan hazırlık maçından buraya sirayet etti.
Evet.
Ha bugünkü maçta ya Okan Hoca da mesela oyuna konsantre değildi. Benim anladığım o.
İkinci yarıda bir ara kim nerede oynuyor bayağı bir düşündük yani.
Bak sevgili Ender.
Bayağı bir çorba oldu.
Yani şey çıktıktan sonra
Şimdi laf lafı açıyor. Hocam söyledi.
Sol önde kimin oynadığını bulamadık.
Fenerbahçe bir
Sol önde bulamadık.
Sol önde Şalay'ın önünde.
dakika. Fenerbahçe Zenit'le
Bayağı bir zaman bulamadık.
sol önü de bulamadık, <laughs> sol önü de bulamadık, sol beki de bulamadık.
oynarken. Peki bir şey söylüyorum
Şimdi bak sol beki de bulamadık.
Şalay sol bek ikinci
sevgili Ender.
Ama işte yani kalmadı.
yarıda yoktu da.
İki stoper rakip cezalarının önünde oynuyor. Öyle bir hapse aldılar ki Bodrumspor'u. Gerçekten iyi direnç koydu Bodrumspor.
Öyle öyle öyle.
Kaçırdığımı senin başta söylediğin gibi üretmede sıkıntı yok, bitirmede sıkıntı vardı. Ama her zaman da sen şimdi Fenerbahçe'ye dua etsin Galatasaray yatsın kalksın. Batshuayi'yi aldı diye. Bak şimdi Batshuayi her girdiği maçta gol atmıyor mu Levent Tüzemen?
Bana göre altın yedek ya.
Ya her maçta gol atıyor ve bugün maçı Batshuayi olmasaydı belki de çeviremeyecekti.
Benim bakış açım bu. Süper yedek Ferkulok vardı Nottingham Forest'te. Bu da altın yedek.
Bir şey söylüyordun Levent abi.
Bak sevgili Ender'cim bak. Hocam güzel bir şey söyledi. Dedi ki Fenerbahçe takımı dedi, devre arası Zenit'te oynadı dedi. Değil mi? Bu ara boşluğunda.
Evet evet, milli takım arası.
Sen niye oynamadın abi?
Göstereceğim onu, kalsın o.
Peki sen niye oynamadın bir takımla? Zenit'le oynama. Başka bir takımla oyna. Oynamayan oyuncular oynasın. Değil mi? Kerem Demirbay milli takımda yok.
Maç ritmi ve oynamayan oyuncular açısından fırsat olsun.
Öyle mi? Yok. Evet. Bak al elindeki oyuncuları. Metehan da oynasın. Hepsi oynasın bu işlerde. Bunlarla bir takım yap. Kaybet önemli değil. Ama oyuncu oynasın. Sen muazzarlık maçını yapmıyorsun. Dinlenerek geliyorsun. Bu böyle olacak şey değil. Bunu hep hazır 3 günde bir maç oynama alışkanlığını kaybetmeyeceksin. Şimdi 3 gün 4 gün sonra şeyle oynuyorsun.
AZ Alkmaar.
Deplasmanı AZ ile oynuyorsun. Geleceksin pazartesi maçı istiyorsun. Galatasaray'ın kadrosu genişliği bunun faturasını görüyor, ödüyor Galatasaray. Kulübeden girip katkı yapan oyuncu sayısı çok az. Yani 3 bir elin parmaklarını bulmaz. Sen Yusuf Demir'le oynuyorsun. Çok pahalı transfer. Yabancı statüde geçiyor. Bal yapmayan arı. Affedersin de ne değiştirdin? Şu anda Nelson'u alıyorsun mesela. Nelson'u alacaksan niye Nelson'la oynamıyorsun? Geçen sene bunlar Galatasaray takımı şampiyon olurken bu ikili muhteşemdi. Abdülkerim'le Nelson ikilisi. Bunu konuşalım. Yani tek tek bunları dile getirdiğimiz zaman farkı göreceğiz Ender.
Peki o zaman Mustafa Hocama döneceğim. Lafın arasından bir şeyi cımbızladım. Diyor ki Levent Tüzemen, Galatasaray'ın kadrosu sanıldığı kadar geniş değil. Şimdi bugün Davinson'un işte hani çok önemli bir eksiklik olduğunu göz ardı etmeyelim. Kart cezalısıydı. Tabii Icardi'nin yokluğu önemli. Eksikler var. İlk 11'den Jakobs da keza aynı şekilde.
Jakobs. Evet.
Böyle bir sıkıntısı var mı? Daha maç ritminin artacağı, takvimin iyice yoğunlaşacağı bölüme giriyoruz çünkü.
Kesinlikle katılıyorum. Galatasaray'ın kadro bench'te sıkıntı var. Eksiliyor da. Şimdi baktığımız zaman bu akşamki futbola rakip ikinci yarıda bir eksik oynadı. 10 kişiye karşı oynadı. Milli maç aralıymış, dönüşmüş. Yağmurmuş, rüzgarmış, tozmuş, dumanmış. Ben bunları kabul etmiyorum. Bu derece bir profesyonel takım Bodrum'a gitti, deplasman değil. 3 büyük takım için, 4 büyük takım için. Gittiği her ilde potansiyel seyircisi var. Deplasman olmaktan çıkıyor. Yani deplasman zorluğu diyemeyiz. Gideceksin Galatasaray olarak takır takır topunu oynayacaksın. 10 kişi oynadılar. Kaleci sakatlandı, öbür kaleci geldi. Baktığı zaman o pozisyonları değerlendirdi.
Ki galiba daha iyi oldu.
Şimdi daha iyi oldu da Riga'da Galatasaray puan kaybetti. Rolanti aldığı için oyunu. Orada kaybettiği 2 puanı koyun Galatasaray'ın Avrupa Ligi'ndeki puanlarına, şu andaki halini görün. Geleceği yeri. Burada bir puan kaybı olabilirdi. O yüzden Galatasaray'ın evet kötü olma lüksü vardır ama Galatasaray Galatasaray'sa bu ülkenin önemli bir takımıysa Bodrum zaten gücü belli.
Ligin yeni takımı. İlk kez bir büyük takımla oynuyor içeride.
Ama ne pozisyonlar yakaladı. O Dimitrov sol taraftan geldi gitti geldi gitti.
Yakaladılar.
Sonra sağ tarafa geldi gitti geldi gitti.
Dimitrov, Freddy.